Evet Hande Hanım.
Şu an karavanımızı almaya gidiyoruz. Ercan Bey bana kilitledi arabayı.
Heyecanlıyız tabii. Bakacağız. Teslim alacağız. Öncelikle hani şunu e, söylemek istiyorum. Niye Hunter aldık? Hunter karavan alıyoruz. Ee, birkaç sebebi var. Biraz değerlendirme yaptık ama bize uygunun en uygunun Hunter olduğuna karar verdik. Çünkü
Pardon.
biz, biz dört kişilik bir aileyiz. Ee, off-road tarzı dört kişilik karavan çok fazla seçeneğimiz yoktu. Bu arada dört kişilik ailemizi de göstereyim. Arkadaşlar da çok heyecanlı. Bu arada karavan alacağımız için çok mutlular. Evet, şurada bir tane arkadaş var. Çok heyecanlı, gördüğünüz gibi yerinde duramıyor. Bir de burada var. Biz biraz yaylaları, doğayı seviyoruz. Dolayısıyla azıcık mukavemetli bir karavan olması gerekiyordu.
Mukavemet derken?
Dayanıklı.
Evet.
Dayanıklı bir karavan olması gerekiyordu. Ee, beyaz karavanları çok inceledik. Uygun modeller de vardı. Yani fiyat görece. Ee, heh, göründü mü?
Kara göründü. <laughs> Aynen.
Dolayısıyla hani hem offroad tarzı, yani biraz dayanıklı e, olacak, hem dört kişilik olacak, ranzalı. Çok fazla çeşit seçeneğimiz yoktu. Bu arada Hunter bence iyi bir seçenek. Dolayısıyla Hunter'da karar verdik. Şimdi teslim almaya gidiyoruz. Aslında karavanı yazdan önce kullanamayacağız muhtemelen ama bir an önce borç harç kredi alalım dedik. Çünkü her şeyin rakamı günden güne değişiyor. Ee, ilk baktığımızda karavanların fiyatıyla şimdiki e, fiyat arasında neredeyse üç katı var. Biz dedik bu işi bir an önce bitirelim.
Bizimkinin aynısı.
Siz plaka işleminden hallettiniz mi?
Hallettik. A, getirin plakayı da bakayım.
Plakayı getir abi.
Çek bakayım.
Hayırlısı olsun.
Plakayı ayarlayamadık.
Niye?
E, büyüğüne plaka bulduk, ismini küçüğüne bulamadık. <laughs>
Bu yüzüncü, yüz bininci müşteri, ona göre indirim.
Tabii tabii.
Ha, bedava aynen.
Ya şu şeyi tenteyi bedava verse razıyız. Aynen. Ten, tente bedava olacakmış. Ne oldu?
Geçene.
Ha, sen çek. Bak, bu tabii ki bir karavan inceleme videosu değil. Ama içinde biraz gösterelim. Bizim aslında burada kayda almak istediğimiz biraz da e, karavanı teslim alırken yaşadığımız heyecan, neler oldu, e, ne yaptık. Allah! Sen uyandın mı sen? Gel. Gel bakayım gel. Hoppa!
Annesi birisi uyanmış.
Hoş geldin. Günaydın.
Birisi uyanmış böyle bakıyor.
Neredesin sen ya? Özellik uyuyor muydun?
Hala uykusunu alamadı.
Aracın çalışıyorsa lambaları bir kontrol edelim önce bir. Aracı bir çalıştır abicim.
Çalışıyor çalışıyor.
Tamam.
Bak geç arkaya.
Hemen bir parkları yak abicim.
Park. Sol. Şu an verdim sinyal. Geri vites.
Frene basıyor musun?
Nasıl?
Parklar yanıyor. Diğer hiçbir şey yanmıyor. Hiç tutmuyor. Hiçbir şey. Yemek masamız dışarıdaki dış masa dediğimiz gibi. Yani bak böyle kavis gibi olduğu için. Tamam mı? Bak böyle oraya değdirip şuradan bir kere yeni olduğu için biraz da yapıyorum. İki tane burada şeyleri var.
Tamam onu şey.
Kancayı şuraya takıyorsun.
Aynen.
İki tane kancasını buraya taktığın zaman burası yemek masan hazır demektir yani. Ben açılmasın, çizilmesin diye bunu koydum şeye.
Buraya normalde şey koyuyorlar. Normalde şey o bizim.
Burada bir tane su çıkışımız var. O fiskiyeyi takıp burada da jack gibi sokuyorsunuz onun şeyini buraya.
Hmm.
Tekrar çıkartırken şunu şöyle bastığın zaman tık atar bak. Şuraya bastığın zaman.
Tamam. O, bu, aynen oralara hep su, su geliyor değil mi?
Ha.
Gel gel.
Aha şu normal bir şey. Şu an testini de bir yapalım. Evet amca.
Sinyal minyal yazmıyor.
Yok.
Sokette hiçbir şey yok değil mi?
Sadece park geliyor bak, diğer hiçbir şey gelmiyor elektriği.
Ben sana dedim abi, bütün kabloların yok. Ne yapacağız?
Kontrol edelim isterseniz ama şimdi garanti kapsamı ya bu.
Bunu sıfır mı bu araç?
Arabam yok ya. iki bin on sekiz.
iki bin on sekiz bu araç. Bunun daha garantisi falan kalmamıştır.
Ne böyle?
Ya olursa olur, olmazsa göndereceğiz Gölcük'e yani. Genelde onlar şeydir. Şimdi bu şekilde bastım diye çalışmaz. Bunun içeride hidrofor dediğimiz
İşte.
hidroforu görüyor musun? Bak burada hidrofor yazıyor.
Hı hı.
Su pompanı aktif edeceksin. Şu an su pompanı çalışıyor. Bu şekilde bast, korktun mu? Bastığın zaman böyle manuel ama şey olarak bastığın bu sürekli açar, tamam mı?
Ha. Ha.
Şu an hava da var. Havayı da atıyoruz baktığınızda. Akülerin sağlı sollu iki tane. Burayla senin işin yok. Şurada sizin bir tane lambanız var. İçeride bir şey, küçük bir şeyler şuralara koymak istediğiniz zaman lambayı yakabilirsiniz. Bu lambayı yaktığımın karşı odamın da lambası yanmış olur. Kapıları kapatırken şöyle üstüne birazcık basıyorsunuz ki fitil şey yapsın, rahat sıksın diye, tamam mı? Böyle lank diye hemen sıkarsanız fitili kopartmaya çalışırsınız. Böyle kesinlikle ona dikkat edersiniz.
Şu, bu da, bu da dik olacak değil mi? Bu da mı dik duruyor?
Tabii tabii o da dik olabilir veya kırk beş derece açılı olabilir bak.
Pardon.
Böyle aç, çevir abi, bir tür geri çevir. Çek abi onu.
Nasıl?
Şeyi o eline çek.
Ha.
Çevir çevir çevir. Şeyi kaldır yukarı, kaldır kaldır kaldır. Evet. Bırak onu. Hah bak.
Ha.
Bu açıda da çalışabilir.
Ha, yine şey. Ha.
Tabii bu açıda ama dediğim gibi hazır bu açılarda kaldıramazsın. Bu açıda da çalışabilir. Ama bu açılarda kaldıramazsın. Şu açı var ya.
Ha.
Bunda sadece denge yapabilirsin abi. Başka hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü sonuçta çapraz basıyor. Gücünüz az oluyor, tamam mı?
Tabii tabii. Zaten normalde de çok
Ha, o yüzden buna dikkat edin özellikle yani.
elimize alışkın bunlar böyle.
Zıvır zıvır küçük kettle'lar var. on iki volt olacak ama. on iki voltun üstüne çıkmayacaksınız.
Tabii tabii. O şey de var ya. E, buzdolabı.
Küçük kettle'lar var ya, ütüler var.
Ha, buzdolabı.
Evet.
İlave.
Buzdolabı.
Ha.
Ha.
Aynen var ya.
Masanın altına koyarsın. Oraya
Bizi mi çek?
Evet.
Hoca.
Abi stop'tan buraya gelmiyor.
Bunları direkt stoptan alınmış.
Kamerayı görünce gülmeye başladı.
Ya.
Sağ sol stop ama stoptan e, çıkış yapmıyor bu tarafa.
Ne yapacağız? Gönderecek miyiz? Şimdi bizim burada Gölcük var. Şurada on dakikada.
Ha gördük mü? Ha tamam.
on dakikada araçtan ayıralım. on dakikada oraya git.
Ee, de ki biz arayalım onu.
Hı hı.
O şey yapsın sana, hemen onları toparlasın. Yani hem temiz işçiliği vardır hem de uygun bir rakama yapar. Webasto'nu düşünüyorum. Webasto'yu açıyorsun. Dayışavanız var şimdi. Bu Dayışavanın bir özelliği var. Yüksek rakımlarda kapatmıyor kendini. Webasto olsa iki bin rakımına çıktığı zaman artık bitti yani onun şansı.
Hı. Evet.
Ee, burada sıcaklık ve soğukluğu ayarlıyorsunuz. Tamam mı? Çok şey değil. Şuradan sıcaklıkları ayarlıyorsunuz. Kendisi zaten aktif olarak çalışmıyor. Saatini yükseliyor.
Ha şey saat devir devir saati gibi bir şey herhalde.
Devir saati yükseliyor şu an.
Ve havayı kurutmamak için bir yer bir yere açık bırakmak lazım herhalde, değil mi?
Ya genelde şimdi müşterilerin yaptığı, karavan kullananların yaptığı hata o abi. Bir camı açık bırakmakta fayda var.
Bir tane motor.
Moto karavan kiralamıştık abi. Ben uyuyamadım. Gece burnum ağzım tıkandı, acayip kurudu.
Yani o şeyde, o şeyle alakalı Webasto ve şeylerle alakalı.
Reva, evet evet Revasyon.
Kombi kullansaydınız bunlarda bu olay olmayacaktı mesela.
Evet, çok kötüydü.
Kombi mesela, kombi çok güzel. Kombinin de fiyatı çok pahalı ama kombi hatların çekili, tamam mı?
Evet evet aynen onu inşallah.
Sonradan değiştirme şansınız olabilir.
O mesela şey.
İleride kendinizi toparladığınızda o olabilir.
Evet inşallah aynen.
Yani şu an mesela üfleme başladı tamamen.
Hı, evet evet.
Sıcağa doğru yükselir bir müddet sonra.
Hı. Tam
Tamam mı? Hortumu koyuyorsun.
normal şey.
Hortumdan normal. Petrollerde de var şey. Ondan da doldurabilirsin. Veya şeye çıkmadan önce de doldurabilirsin bunu. Niye öyle yapıyorsun?
Göster bir. Niye yapamadın onu?
Benim boyum kısa hadi. Senin boyun?
Heh. Ha, şuradan da şey havalandırması yapıyor.
Evet, havalanma ama onları kapatırken aynı pozisyona getirmeden şey yapmıyorsunuz. İstediğin şeyi yaptırabilirsin.
Çekmiyor musun sen?
Evet, e, ayın yirmi beşinde sevk edilecek, evet.
Dur dene bakayım.
Evet, evet doğrudur.
Şöyle işte.
Evet, doğru diyorsun.
Zor çünkü.
Abi sen de o zaman dikmen, dik, dikip yetiştirmen lazım. Yani o yüzden o zaman gel abicim, yarın gel.
Dur beraber deneyelim. Poyraz. Poyraz. Tam geri çık, geriden şey yap.
Tamam, kaldırma daha. Değdin mi yere? Yere değdikten, yere değdikten sonra abi <laughs> el frenini kaldır abi.
Değdi.
Tamam.
Bu kadar mı?
Hadi rahat kaldır bunu, korkma.
Tamam.
Bırak. Tamam, bitti o. Şimdi topuzunu kaldır abi.
O şeyi söyleyeceğim. Bu hani şak diye devrilme şeyi olabilir diyor ya römorklarda.
Evet, bunlar da o yok. Bu topuzu sıkıyor abi.
Ha okey tamam.